Herkese günaydınlar. Bayram sabahından biz sabah bayram namazına gidiyoruz. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Allah'ım inşallah tekrar nasip eder. Herkesin niyetini kabul etsin. Herkese iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayatım sen konuşurken Ermiş'in horlama sesini duydun mu?
Evet.
Duymadım, bir anda horladı. Evet, Deniz'i bekliyor.
Ama geçin. Deniz'i bekliyoruz.
Saat kaç? Beşi.
Beşi yirmi geçiyor.
Evet, yirmi geçiyor başı. Bekliyoruz.
Terlik giyeceğim zaten burada ya. Şey yapacağım.
Daha rahat edersin terlik. Deniz'e terlik giysin. Günaydın Deniz.
Oğlum altına uzun şey giysene. Ne? Eşofman altı giysene altına öyle olmaz, şort olmaz. Ha.
Evet, ben milföy çıkardım. Buzluktan milföyüm vardı. Ya normalde akşam ben e, yufka alacaktım ama ne yazık ki unuttum. Biz e, eşim geldikten sonra biz nereye gideceğiz? Köye geçeceğiz. Çocuklarla birlikte ve orada hani börek dedim yapayım giderken. Ve ben e, açıklama yapmak istiyorum. Ya annemin iki senedir Ankara'ya gitmek istiyordu biliyorsunuz. Geçen sene bilet bulamamıştı. Ve Fatoş ablalar oradaydı işte. Normalde annem Fatoş ablayla gidecekti. Ben de anneme dedim, anne dedim hani gitmek istiyorsan git dedim, hani senin için değişiklik olur. Sonuçta eşim var, çocuklar var. Yani ben ona hani o da öyle deyince gitti. Ve e, ya ben biraz tez canlıyım. Aslında normalde badana olacak. Hani yaptıracak üst kat badanamızı. İşte şey bölgelerini, e, su alan bölgeleri, işte kapı değişecek. Normalde yine çok kirlenecek. Ve benim hani bu kadar hani kapılara girmem hani. Ama işte ben içim rahat etmediği için ben kendimi hani tutamam hiçbir şekilde. Annem buradayken de ben hani annem bir şey yaparken ben hemen bir şey yapıyorum. Annem bana kızıyordu. Kızım yapma etme. Ben biraz tez canlıyım gerçekten de. Yani sıkıntım yani tamam sıkıntılı bir şey. Gerçekten de on beş gün dikkat etmeliyim. Ama işte benim karakterimden kaynaklı biraz da bu iş. Eşim dedi yeter dedi, yapma dedi. Hani sen dedi ne yapıyorsun dedi. Dün çünkü kolumda ödem oluştu. Ee, biz hastaneye gittik işte. Hem e, ağrı kesici vuruldum. Biraz ağrım vardı. Ondan sonra İşte buz tutmamı falan söylendi ama çok şükür daha biraz daha indi. Yani sol kolum. Bayağı böyle bir baktım. Ödemleşmiş. Ay, şunları sade yapmam lazım. Çocuklar sade seviyorlar. İkişer tane onlara sade yapacağım. Ve e, ya bu da benim hatam sonuçta. Ödem oluşmasındaki. Gerçekten de ben bundan sorumluyum. Çünkü ben, bende kabahat, ben dikkat etmediğim için kendime işte içim rahat olmuyor. Çocuklar işte hani çok da büyük olmadıkları için, hani bilinçli olmadıkları için evi dağıtıyorlar, ediyorlar. Ben çok tez canlıyım. İşte o yüzden de başıma her şey gelebiliyor. Yani kendimi düşünmüyorum. Ama biraz daha dikkat etmem gerekiyor. Bir baktım sol kol bayağı şişmiş falan. E şimdi diyor ki dedi hani acile gidelim, benim bir tane ağrım var dedi. İğnene vurduralım. Bir iğne vuruldum akşam. İşte akşamüstü, akşam da değil. Ondan sonra sol kolumun şiştiğini bir daha işte buz koyabileceğimizi söylediler. Bir daha işte aralıklarla buz koydum. Çok şükür biraz daha indi ödemim. Yani olabiliyor işte, dikkat etmeyince her şey olabiliyor. Bugün boyunluğu takmayacağım. Artık dedim hani boyunluğu takmayayım. Çünkü ya o da beni aşırı terletiyor. Ne boynuma dikkat edelim diyorum hani süreçte. Ya şimdi eşim de işte oluyor yani evde olmuyor. Sürekli onun da yoğun bir temposu var. Yani o yüzden de mecburen hani bir şeyleri koşturmak zorundayım. Çocuklar da işte ne kadar yapabiliyorlar? İşte mutfağı temizliyorlar. Her yer su içinde. Hani ben diyorum yani akıtın hani makineye atın. Makineyi boşaltırken. Ya hani çocuk işte çocuk hani şey yapamıyorum. Gerçekten hani nasıl diyeyim? Yani biraz daha büyümeleri lazım. O yüzden de işte onlar birazcık daha büyüdü mü ya rahat hani o öyle bebek gibi değiller sonuçta, hani büyükler ama iş konusunda da yani sizin çocuklarınız iş yapmayanları vardır, yapanı vardır, hiç dokunmayanı vardır diyorum ya. Bazen mesela Armış çok güzel yardım eder. Bazen de şimdi o da büyüyor. Bazen de mesela şey yapmıyor. İşte ama şimdi bu ara yardım ediyor. Yardım etmek istemiyor bazen. Bazen de bakıyorsunuz aşkla bütün hani evi toparlayalım edelim diye bir hevesleri oluyor. Hani ben diyorum ki dağınıklığınızı toparlayın. Yeter.
Yani benim şeyim o. Hani benim diyorum üzmeden dağınıklığınızı toparlayın bir güzel. Gerisi diyorum her şey diyorum yoluna girer. Çünkü diyorum sıkıntılı bir süreçteyim. Ay. Şöyle ben bakayım. Ay. Şurada çıkartayım güzel. Şurada yağım var. Şu peçetemin peçetede yağım var. Şöyle yağımı. İşte atarım dedim bardağı çöpe. Peçeteli yağı lazım olacak. Tahmin ettim yetmeyeceğini anladım. Evet. Biz buradan sonra da ne yapacağız? Tabii ki de köye kaçar. Annemleri ziyarete gideceğiz. Sabah erkenden gideceğiz. Hep beraber kahvaltı edelim. Yani bayramlık bayramlık şimdi giymeyeceğim. Çünkü bugün gezme durumumuz, hani gezme durumumuz derken köye gideceğimiz için başka da bir yere uğramayacağız. Birinci gün zaten herkes kurbanını keser. Yarın işte mahallemizi gezeriz Allah'ın izniyle. Öyle bir şey yani. Ay şu kaşar peyniri arada kaldı. Şunu şöyle arasından soksam ne olur? Onlar yemeyecek o kaşarı. Ziyan da olmasın. İki kardeş kaşarlı sevmiyorlar. Üçüncü kardeş her türlü yer her şeyi. Onda sıkıntı yok. Almina ile Deniz peynirli sevmez ama Abdullahcan peynirleri götürür. Onda öyle bir sıkıntı yok. Sesim de çıkmayabilir sabah sabah. Şimdi şu odaları da toparlayayım onlar gelmeden. Hemen şu fırınımı açayım. Susamım vardı kavanozda. Susamımı da eklersem bunlar şöyle. Böyle yaptım. Şöyle yumurta sarısıyla çok azıcık da hani beyaz ama birazcık beyazını vallahi döktüm. Annem hazırlan istersen yavaş yavaş anne. Akşamdan bayağı geç yattık yine de.
Uyumak istiyorum.
Efendim bebeğim?
Uyumak istiyorum.
Azıcık yarım saat uyuyor o zaman. Ondan sonra gideceğiz.
Neyse arabada uyarım.
Ama üstünü giyin o zaman.
Tamam.
İstersen ne giyeceksin?
Aa, elbise giyeceğim.
Hangi elbiseni giyeceksin?
Papatyalıyı giyeceğim.
Tamam, papatya değil mi? Bir tek anne bayramlığını giyecek. Aslında Deniz hazırladı koltuğunu orada. Deniz bayramlığını hazırladı ama dedi gelince dedi giysem dedi anne, anne dedi bayramda dedi hani nasıl olsa dedi köye gideceğiz <laughs> birinci günü. Ya da yarın dedi giyerim.
Hatta bir tane takımını arkadaşlarıyla işte gezmeye dedim de işte buluştular.
Anne ben şeyimi bulamıyorum. Sen bir, sen bir bakarsın.
İşte parkta oturdular ettiler. Takımını giydi.
Dün baya baya yağmur yağdı. Yağdı şakır şakır.
Yağmur yağmış. Evet, ben çamaşır astım gece. Yağmur yağmış kızım.
Ama sen hep hiç asarsan bak yağar.
Yağar değil mi? Ama yağmurlu hiç gözükmüyordu biliyor musun bu üç dört gün? Benim şansıma. Oraya niye oturdum bebeğim? Havlu.
Salak
Havlu nerede benim havlu? Havlumu şuraya havlu koyayım ben. Sen hemen hemen susamımı alayım. Susam. Susam nerede? Susamı buraya koymadım biz. Susam yok burada. Susam hemen balkonda demek ki, susam dolapta. Evet, susamımı ekiyorum hemen. Kavrulmuş susamım vardı. Simitçimiz sağ olsun. O susam veriyor. Bunlar simitçinin susamları. Bunları şeker yaparken de çok lezzetli oluyor. Ben şeker yaparken de kullanıyorum. Bunlar sade, dört tanesi. İki denize, iki alinaya. Şunları da makineye atayım. Bulaşık makinesini tekrardan çalıştıracağım ben. Kızartma şeyimi alayım. Ne yazık ki yerim yok. Kutuların içine sokuyorum bunu. Bunu da koyalım. Ay bismillah. Evet, şöyle olsa yeterlidir. Şunları da hemen. Şu elimi yıkamayı tercih ediyorum. Hep fırçayı makineye atmıyorum çünkü makinede şeyi bozulacağını düşünüyorum açıkçası. Ne diyorlar onu? Ayarları, fırçanın.
Şu an ne yazık ki evde kahvaltı etmeyeceğim için yumurtayı saklarsam üstü kabuklaşacaktır. Ve ne yazık ki kullanamayacağım. Bütün makinemi de çalıştırmam lazım. Bu da çöpe gidecek. Şu dursun şurada. Evet, susamı da yine bu dolaba koyacağım ki burada bir tanesi dursun. Öteki de orada dursun. Rahat alayım. Evet. Suyum burada benim. Şu tuzluğum da. Masa örtümü serdim. Bir güzel. Vallahi ütülemedim. Yalan yok. Kırışık değil diye ama birazcık kırışıkmış. Dedim hani kendimi bunaltmayayım hiç. Öyle gene sereyim. Evet, burada da Deniz Güney bayramlıklarını buraya bırakmış. Asmış bunu. Diyor bir de ben dedim ki as burada durmasın dedim bunlar. Hayır diyor, orada dursun diyor. Köyden gelince diyor bunları giyeceğim diyor. Arkadaşımla diyor, arkadaşlarımla buluşacağım diyor. Şöyle bir takımı var. Bunları giyecekmiş beyefendi. Evet, şu yatakları da dedim hemen. Ay bu önlüğümü niye çıkarmadım ben? Ah ben ah. Kafa gitti bende bugün. Oh. Bir gıcık var ve atamıyorum üzerimden bu gıcığı ben. Gerçekten atamıyorum bu gıcığı ben üzerimden. Ay. Vallahi sirkelemiyorum. Maşallah maşallah.
Dur dur bakma. Bir, bir, bir kendime ben bir bakayım.
Hı? Videodayım. Bir de odamı da düzelteyim halinde.
Ben neden bunu seçtim biliyor musun? Bu mavi.
Hı.
Hani çok güzel.
Mavi mi giyeceğim bugün? Tamam. Yarın da sarıyı giyersin. Gezmeye giderken giyersin. Evet, mantıklı. Mantıklı. Sarı sarı diyordun ya. Ben demiştim ona mavi giy kızım hani bugün. Evet. Şimdi odamı da düzelteyim.
Ne yapıyoruz? Hayat zaten yat, uyu, kalk. Ondan sonra hayat öyle bitiyor yani. Gerçekten de hayat ondan ibaret olduğuna inanıyorum. Oh. Hayatta başka bir şey yok.
Zaman çok hızlı geçiyor.
Değil mi?
Ay, kendimi çok seviyorum.
Sen kendini çok mu seviyorsun? Hı?
Hı hı.
Hı hı. Sevmeye devam et sen kendini. Bu nesil değerinin canını biliyor. Ay değerini biliyor vallahi bu nesil. Ne yapıyorum ya? Ay delirdim. Sonunda delirdim evet. Tam olursun değil mi? Hı. Şöyle çıkmadan da yatağımı da düzelteyim. Ay. Çocuk gibi yatak düzelttim kız. Bakalım bulamadım aynı.
Ama buluruz.
Tamam. Buluruz diyorsan buluruz.
Bulunur aşkım.
Tamam anneciğim. Evet, yatağımızı da düzelttik.
Saçımı tarıyorum ama.
Şunu şöyle orta kademeye koyacağım. Bunlar kızardılar mis gibi. Bu arada pişerken biraz saçlarımı düzelttim ben. Ötekiler de iki üç dakika sonra pişecek. Fırında hemen ya, su şey yapacağım. Mis gibi böreklerim de pişiyor. Pişti bunlar. Gerisi de iki üç dakika sonra pişecek. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.